Poppy Playtime Chapter üç için heyecanlı bekleyiş sürerken her geçen gün çok daha önemli paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Yeni gelen A R G'lerle birlikte yeni bölümde neler olacağı konusunda az çok fikirlerimiz oluşmaya başladı. Geliştiriciler Steam sayfasına düştükleri notta en önemli bilgiyi zaten bizimle paylaştılar. Geliştiriciler yeni canavarlarla mücadeleden bahsetti. İşte buradaki en önemli detay da buydu zaten. Poppy Playtime Chapter bir ve Chapter ikideki tek boss'a karşı mücadelenin Poppy Playtime Chapter üçte daha fazla boss'a karşı olacağının bir gizemini buradan almış olduk. Grab pack'lerimizin ise bir yükseltme aldığı ve daha farklı özellikleri olacağını da gördük. Bununla birlikte ise bugün yeni başka bir paylaşım daha geldi. Poppy Playtime Chapter üç heyecanını daha üst seviyelere çıkaran bu paylaşıma sizlerle birlikte bakacağız. Aynı zamanda paylaşılan fotoğrafların birisinde son teaser trailer'da gördüğümüz kırmızı duman üfleyen ana boss'a ait çok önemli bir parça var. Gizemler ve detaylar gelmeye devam ettikçe sizlerin karşısında olmaya devam ediyor olacağım. Sizler de Poppy Playtime videolarına destek amaçlı iki saniyenizi ayırarak aşağıdan like atmayı ve kanala ücretsiz abone olarak kanalımızın büyümesine yardımcı olmayı lütfen unutmayın. Öncelikli olarak bugün daha yeni paylaşılan fotoğrafı sizlerle beraber inceleyelim. Burada gördüğünüz üzere gülümseyen yaratıklardan bahsediyor. Herkesin merak ettiği bir tavşan vardı. Acaba Bunzo Bunny mi diye düşünüyorduk ama buradaki tavşan da gördüğünüz üzere önceki fotoğraflarda paylaşılan ve bazı yerlerde fotoğrafları olan tavşanın aynısı. Tabii ki bizler ne yapıyoruz? Yeni gelen fotoğrafın parlaklığını açıyoruz ve yeni bir şey var mı diye kontrol ettiğimizde herhangi bir şeyin olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Fotoğrafımızı tekrar eski haline getirdiğimizde işte burada file benzer, burası artık domuz, unicorn, köpek, tavşan, işte kedi. Bu kediye çok ama çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Çünkü bu kedi bizim teaser trailer'da gördüğümüz boss'a çok benziyor. Kuyruğunun da oldukça uzun olduğu görünüyor ki bu gerçekten o büyük boss'sa, yani büyük bedenler girişimine ait bir boss'sa oldukça tehlikeli olacaktır. Fakat kafalardaki soru işareti, bu boss'u niye bize göstersinler böyle? Biz Huggy Wuggy'yi çok net gördük ama oyunun ilk zamanlarıydı. Daha doğrusu popüler olmadığı zamanlardı. Mommy Long Legs'i bile V H S'lerden gördük ve Game Trailer'da gördük. Ben hep şunu söylüyorum ve bazı arkadaşlarımız kızıyor ama ters köşeler her zaman bu oyunun içerisinde olan şeyler. Şimdi bunu söyledikten sonra aklımıza şu geliyor. Steam'deki not: daha fazla canavara karşı savaşacağız. O zaman daha fazla canavara karşı savaşacaksak bu gülümseyen yaratıklar savaşacağımız yaratıklardan birisi olabilir mi? Bu unicorn'u zaten hatırlıyorsunuz, Project Playtime'da bir afiş bulmuştuk. O afişte bu vardı. Teaser trailer'daki bazı görsellerde bu oyuncaklar çocukların fotoğraflarının üzerindeydi. Oyuncakların kafası karalanmış ama çocuklara hiçbir şey olmamıştı. Özellikle şu mor kedinin baktığımız zaman gerçek anlamda teaser trailer'daki boss'a çok benzediğini anlamamız mümkün. Acaba onun küçük bir versiyonu mudur, farklı bir şey midir? Bu konuda hiçbir şey bilmiyoruz. Ama bununla alakalı çok daha farklı bir fotoğraf var. Gizlenmiş bir fotoğraf. Karanlıkların arasına gizlenmiş fotoğrafın içerisindeki bir oyuncak. Bu fotoğraf bir önceki videoda incelediğimiz fotoğraf ve Steam üzerinden de bulabilirsiniz. Evet, az önceki mor kedi burada da var. Sizlerle beraber yine fotoğrafımızın Rengini açtığımızda ve yaklaştırdığımızda bakın burada çok net bir şekilde kendisini görebiliyoruz. Fotoğrafımızın tam bu noktasında işte burada çok net bir şekilde gördüğümüz oyuncağımız. Şimdi bizler Poppy Playtime Chapter bir ve Chapter ikiyi oynadığımızda Mommy Long Legs'i de en son Game Trailer'da ve V H S'lerde gördüğümüze göre sizce burada acaba ters köşe yapıyor olabilirler mi? Fotoğrafı biraz daha yaklaştırdığımda işte çok net bir şekilde burada o yaratığı görebiliyoruz. Yani az önceki fotoğrafta gördüğümüz o mor kedi. Acaba bu yan karakterlerden birisi mi yoksa ana karakterimizin ta kendisi mi? Oyuncaklarımıza bu şekilde baktığımızda gerçekten çok ilginç ve yukarı tarafta gördüğünüz üzere gülümseyen yaratıklar şeklindeki durum oldukça kafa karıştırıyor. Yani Playtime Co tarafından set halinde satılan bir oyuncak grubu gibi görünüyor. Sizler de biliyorsunuz ki Late Pierre'in bu bilgisayarına yeni mailler gelmişti. Hepinizin bildiği üzere bu mail kutusunda sadece bir mail vardı ama gördüğünüz gibi artık ikiye çıktı. Ama buradaki fotoğrafları incelediğimizde burada ilginç bir şifreye ulaşmıştık. O şifre ise yeni gelen klasörlerimizden birisi olan bu klasörün şifresiydi. Bu klasörde ise ilginç bazı durumlar bizi karşılıyordu. Ve bu klasöre girdiğimizde işte gördüğünüz üzere burada bir not ve alt tarafta da gaz maskeleri. Şimdi sizlerle beraber bu gaz maskelerine bakalım. İlginç sesler geliyor. Evet. Şu an rahatsız edici bir ses. Sanıyorum maske. Evet, şu an ardırma şansımız var mı bilmiyorum ama sonuna doğru hemen gidiyorum ama şöyle de ilginç bir şey var. Böyle sesini kısıyorum iyice. Şu an herhangi bir şey yok. Aynı sesler devam ediyor ve bakın burada galiba bir sorun yaşandı. Bağlantı kesildi. Burada ilk başta maskenin içerisinde nefes almakta zorlanan bir kişiyi görüyoruz ama evet, şimdi şuna bakalım sizlerle. Bu fotoğrafı yana aldığımız zaman biraz da yakınlaştırabiliyor muyuz bilmiyorum ama hayır, burada eksik ekipman. Bu vardiyanın sonu itibariyle iki tane GrabPack iki sıfır cihazı için çok sayıda şirket ekipmanı hesaba katılmamış durumda. Yani hesaba katılmayan iki adet iki tane iki sıfır GrabPack ve yeşil el. GrabPack iki sıfır dediği muhtemelen bizim Poppy Playtime Chapter üçte yükseltme alan GrabPack'lerimizden. En son okuldaki rutin bakım için kullanılmış, çalınmış ya da yanlış yere yerleştirilmiş olabilir ama şu anda emin değiliz. Güvenlik görüntülerini inceleyin ve ne bulabileceğine bak. Ama sadece seni gelişmelerden haberdar etmek istedim. Bakım teknisyeni.
Mark Smith. O zaman şimdi bir de sizlerle beraber mailimizi inceledikten sonra kameralara bakalım. Çünkü burada ikinci başka bir mailimiz daha var. Buradaki maile baktığımızda gerçeklerin yeryüzüne çıktığını söylüyorlar. Ve alt tarafta ise dikkatinizi çektiğimizi görüyoruz. İyi, söz verildiği gibi burada gömülü olan pek çok şey gibi eski High sekizler ve boş kasetlerle dolu bir kutunun içinde saklanmış. Ve not, Cuma aynı saatte mi? Doğal olarak bu paylaşılan fotoğrafa baktığımızda burada yine başka bir şifre daha görüyoruz. Cuma aynı saatte mi? Evet, bugün günlerden Cuma. Ve bahsedilen fotoğrafa baktığımızda bir köpek ve bir unicorn. Yani gülümseyen yaratıklara bir gönderme. Muhtemelen gülümseyen yaratıklar yeni bölümde oyunda olacak. Burada gördüğünüz üzere daha birçok Harper ve Sinclair'la alakalı klasörler var. Bunlara diğer videolarda bakacağız. Öncelikle sizlerle beraber kamera sisteminde neler var onları da görmek istiyorum. Evet, kamera sistemimize şöyle baktığımızda herhangi bir değişiklik var mı bilmiyorum ama her girdiğimde burayı mutlaka kontrol ediyorum. Sizler de mutlaka kontrol edin. Çünkü artık oyunumuzun çıkmasına ben çok fazla bir zaman kaldığını düşünmüyorum. İyice artık Aralık ayına doğru da gidiyoruz. Şöyle baktığımızda herhangi bir yerde bir şey görür müyüz? Kameralar çok hızlı hareket ediyor ama bu kameralarda muhtemelen bir gizem vereceklerdir. Özellikle bu Game Station bölümü ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buraya tekrar, evet, özellikle şu bölümün çok önemli olduğunu düşünüyorum ama şuralara iyice bir bakmak istiyorum. Herhangi farklı bir bağlantı veya bir paylaşım veya herhangi bir şifre var mı? Burada yok. Bir de sandalyemiz vardı. Evet, şu sandalyenin olduğu yer. Buranın da önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir bakacağız buralara. Muhtemelen buralarda yeni boss'la alakalı önemli mesajlar gelecektir diye düşünüyorum. Bakın burada parlayan şeyler var ama önceden var mıydı? Çok... Bir dakika bir dakika. Burada yok, bu da bir parlama. Sanki bu parlamalar daha önceden var mıydı? Çok emin değilim. Buraya bakmak istiyorum yavaş yavaş. Evet, burada herhangi... Ya sanki şu parlamalar daha sonradan mı geldi? Çünkü önceden bunlar yoktu galiba. Buradaki parlamayı çok net anlayabiliyorduk ama burada galiba evet yine en başa dönmüş durumdayız. İşte burada yine parlayan bir şeyler var ama sanki burada bir yüz gibi bir durum var gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi burada bir de arşivimiz vardı, biliyorsunuz ki o arşivi de sizlerle inceleyeceğiz ama buradaki birçok klasörü sizlerle beraber incelemeye devam edeceğiz. Sizler de daha fazla Poppy Playtime videosu için lütfen kanala ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videomuzun daha fazla kişiye önerilmesi için de like atmanıza çok ihtiyacımız var. Diğer videolarda görüşene dek. Hoşça kalın.